Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili koçlar. Hepiniz Sihirli Dokunuşlar kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım 1 ila 15 Mart arasında sizleri neler bekliyor? Neyse haliniz o çıksın çay falınızda diyelim. Sizler de niyetlerinizi ve dileklerinizi geçirebilirsiniz. İlk etapta sanki böyle birli bir vadede, bir ay, bir hafta gibi bir zaman diliminde bir yola gitmeyi düşünüyor olabilirsiniz. Bekliyorlar gibi. Yardım, destek, manevi bir yardım ile alakalı bir telefon mu aldınız, bir haber mi aldınız bilmiyorum. Karışık durumlar var. Hem sorunları çözmek için hem de manevi yardım ve destekte bulunmak için bir yola çıkacak gibisiniz. Çok fazla ödemeler birikmiş, krediler, borçlar, banka hesapları o kadar fazla birikmiş ki. Bunların hepsinin hakkından geleceksiniz. Bir aydınlanma söz konusu olacak. Allah'a şükür diyorsunuz. Tabii ki herkes şükreder ama sizlerde daha bir, yani bu kelimeyi ağzınızdan, dilinizden düşürmüyor gibisiniz. Hiç kimseye ama hiç kimseye minnet etmeyen bir tavrınız var. Konu ne olursa olsun birisi size bir şey sorduğu zaman hemen o şükür kelimesini dilinizden düşürmüyorsunuz. Kolay biri de kimseden yardım ve destek istemiyor, talepte dahi bulunmuyorsunuz. Güzel bir kalbiniz var koç burçları, beğeniliyorsunuz, hoşlanılıyorsunuz. Eril ya da dişil enerjisiniz fark etmiyor. Bir sempatikliğiniz var. Hani etrafınız tarafından böyle sevecen, hoşgörülü ve sıcakkanlı görünüyor gibisiniz. Konuşkansınız da. Yanınızda sıkılmıyorlar diyebilirim. Bakın sizler Koç burcusunuz. Eşiniz ya da sevdiğiniz kişi de Koç burcu olabilir. Koça koç olanlar dikkatli olmasında fayda var. Hele bir de eşinizin ya da sevdiğinizin isminde çift A varsa aileniz ile büyük bir tartışma içerisine girebilirsiniz. Bu kişinin ağzı durmuyor arkadaşlar. O kadar çok ağzını kapatmak istiyorsunuz ama kapanmıyor. Şaşırıyorsunuz ya. O kadar aslı astır olmayan lafı nereden buluyorsun diye. Gerek sizin ailenizde gerek başkalarının ailesinde hiçbir hayır bırakmıyor desem yeri. Çok fazla dedikoduya, lafa söze düşkün bir insan. Başkaları bir kelime yaptığında o insan dedikoducu, yok şöyle dedikoducu, böyle dedikoducu bilmem ne. Ama kendisi iftira boyutunda dedikodu yaptığında ben doğruları konuşuyorum diye yani kapatmaya çalışıyor olayları. Bu kişi yüzünden çok fazla kişinin de canı yanmış. Herkesin ahı bunun üzerinde diyebilirim. Çıkacak. Ah almış. Siz de biliyorsunuz. Eşinizin ne kadar dedikoducu, iftiracı, evlendiğinize de bin pişmansınız diyebilirim. Baş harfiniz Fatsa'nın F'si gibi bakın beyefendiler. Koç burcu beyleri hakikaten evlendiğinize, evleneceğinize pişmansınız. Nereden baksanız 10 yılı 12 yılda devirmişsiniz. Resmen koynunuzda yılan besliyorsunuz desem yeri. Bu insanın gudubetliklerinden bıkmışsınız. Bazen kontrol ediyorsunuz. Acaba şeytan içine mi girdi diye. Girmiş, gerçekten bir yerine girmiş. Neresine girmiş bilmiyorum ama <laughs> şeytan bunun bir yerine girmiş. Adında Manisa'nın M'si olan Koç burcu hanımları ya da beyleri. Bakın sonuçlanmasını beklediğiniz bir evrakınız ile alakalı güzel bir haber alacaksınız. Yeni bir para kapısı, yeni bir iş kurma, yeni bir ortaklık gündeminizde olabilir. Tüm olumsuzlukları hayatınızdan süpürüyor gibisiniz. Güle oynaya nişanlanacaksınız Koç burcu hanımları ama daha sonradan bakın bu nişanlınızı severek güle oynaya evet bir şekilde tanıştırılacaksınız. Sonra seveceksiniz güle oynaya ama nişanlıyken de gönlünüzü kalbinizi başkasına kaptıracaksınız. Sonrasında evlilik bu kişiyle değil o kişiyle nasip olacak. İkisi de Koç burcundan ama bakın bir koçu bırakıp başka bir koçla evleneceksiniz. Nasip demek ki size o burçtan evlenmek. Güzel bir dostunuz var. Kaplumbağa gibi ağırdan ağırdan giden bir ev işiniz var sizin. Bir yer almayı planlıyorsunuz ama bunun ile alakalı sanki çok dağınık yerlerde oturan akrabaları olabilir. Bir imza, bir onay bekleniyor gibi. Beğendiğiniz çok güzel bir ev var ama bunun da ortakları var. Ya satmaya razı gelmeyen, fazla satış taraftar olmayan biri var ya da parada anlaşamıyorsunuz o kişiyle. Ortaklığı çok olan bir evde gözünüz var. Burayla ilgili bir onay bekleme enerjisindesiniz. Sinirleriniz birazcık yıpranabilir. Koç burcu beyleri baş harfiniz T olabilir, ortasında S harfi olabilir. Evet, çok sevdiğiniz biri var, bu eşiniz ya da nişanlınız ama bunun geçmişiyle alakalı o kadar çok sıkıntılarınız, muzdarip olduğunuz konular var ki. Evet, geçmişe mazi derler diyorsunuz. Çok kulağınızın üstüne yattığınız konular var. Bildiğiniz bilmezden geldiğiniz derler ya. Sanki sizinle yaşadıklarının çok daha fazlasını başkalarıyla yaşamış olabilir.
Yani olsun, hayat bu, yapacak bir şey yok. Zaten modern çağdayız, modern bir devirdeyiz. Yani çok kişinin de canını yakmış. Hani eskiden bir laf vardı ya, bir kızı 9 kişi ister bir kişi <laughs> alırdı diye. Şimdi yani o kadar uyanık, yani uyanık olduğunu zanneden hanımefendiler var ki Rabbim yani cümle cemalimizin kız çocuklarına akıl fikir ihsan eylesin. Yani bilmiyorum. 9 kişi de gönlü olmuş. Siz de yakayı paçayı kurtarmış gibi. Seviyorsunuz ama. Bundan sonra hata yapmayacağından eminsiniz. <clears throat> Lakin aklını iyi toparlaması gerekiyor. Halen aklı beyni bulanık. Ortaya çıkmaz diye gizliden gizliye hala muhabbetleri de. Telefon muhabbetini çok seviyor bu insan. Hani telefonda bir şey oluyorlar ya, onu çok fazla seviyor. Bu 100 evli olsun, isterse 10 tane de çocuğu olsun. O telefon muhabbetine bayılıyor desem yeri. Akıllandıracaksınız, uslandıracaksınız ama mutlu bir aile tablosu çizeceksiniz. Sizin sevginiz çok fazla. Sizin sevginiz bu kişiye haddinden fazla diyebilirim. Aydınlanma, temizlenme dönemine giriyorsunuz yavaş yavaş. Birisiyle takınaklı, tartışmalı olabilirsiniz. Sanki böyle bir zeytin dalı uzanacak gibi bir barış olabilir. Hiçe içine yok yere başlayan bir küsülük bitecek gibi görünüyor. Çalışmalarınızın, emeklerinizin karşılığını maalesef ki birazcık aranızdan biriniz alamamış gibi. Umduğunuzu bulamamışsınız arkadaşlar. Yani umduğunuzu resmen bulamıyor gibi olarak çıkmışsınız. Güçlü, kuvvetli bir kişiyle arkadaş olacaksınız. Koç burcu hanımefendi ya da beyefendisiniz, fark etmiyor. O kişiyle arkadaş olduktan sonra önünüz öyle bir açılacak ki olacaklara inanamayacaksınız. Büyük bir şans, büyük bir fırsat önünüzde olacak. Beşli bir vadede olabilir. 5 ay, 5 hafta ya da 5 gün. Yani bir kişiyle tanışacaksınız siz. Bir arkadaş, bir dost olabilir. O kişiden ciddi anlamda faydalar ve destekler göreceksiniz. Ailenizden birinin ciddi anlamda sıkıntısı olabilir. Parasal anlamda borç, harç yığdırmış durmuş gibi. Ama gelecek yerler var. Gelecek yerlere güvenerek bir takım borçlar meydana getirmiş olabilir. Bunun ile alakalı ufak bir yardım, ufak bir destek sizden bekliyor gibi.
Arka arkaya birisine bir sürpriz yapabilirsiniz. Koç burçları bakın bu size gene çıktı. Sanki gitmek istediğiniz bir yol var. İşten güçten dolayı gidemeyen birileri olabilir. Yakında işi gücü toparlayıp hep birlikte o yola inşallah çıkacak gibi görünüyorsunuz. Bakalım Koç burcu hanımefendi ya da beyefendilerin neler bekliyor? 1 ila 15 Mart arasında sizler de dileklerinizi ve niyetlerinizi tutabilirsiniz. Az ve öz kısacık bakımlar. İki teklif arasında kalabilirsiniz. Kadersel bir süreçten geçeceksiniz. Kader sizden yana olacak. Kader yüzünüze gülüyor. Bakın ev değişikliği, iş değişikliği, mekan değişikliği, bir takım değişimler, değişiklikler yapmak istiyor gibisiniz. Hayatınızda böyle birazcık dokunuşlar olacak. Hayatınıza renk gelecek. Hayatınızda sihirli dokunuşlar meydana gelecek de diyebilirim. Adalet, ilahi adalete güveniyorsunuz. Parasal anlamda eğer ki herhangi birinde paranız kaldıysa o paranız size gelecek. Şu ana kadar çektiğiniz sıkıntılar birer birer teker teker aşacaksınız. Hakikaten böyle konu ne ile alakalı olursa olsun sevgi olabilir, aşk olabilir, maddi olabilir. Bir muhakeme içerisinde olacaksınız. Sevdikleriniz kişiden alamadığınız bir takım konularda bakın sizler de öyle bir muhakeme kuracaksınız ki aşk, iş, sevdiğiniz dostluk. Sizler de birine adaletsizlik yaptıysanız hak, adalet, hukuk yerine bulacak. Bir elinizde kılıç, bir elinizde terazi var. Sizlere de haksızlık ve adaletsizlik yapıldıysa gene hak, hukuk yerini bulacak diyebilirim. Kader sizden yana gibi görünmekte. Evet sevgili koçlar, her şey gönlünüzce olsun diyelim. Umarım umduklarınıza nail olursunuz. Kanalıma abone olmak isteyen herkes abone olabilir. Beğeni <clears throat> ve yorum yaparsanız da destek vermiş olursunuz. Hoşça kalın, dostça kalın. Bye bye.